Okyanusların engin, sessiz ve gizemli derinliklerinden, zamanın ötesinden gelen fısıltılarla yükselen, nesiller boyu anlatıla gelen hem ürkütücü hem de büyüleyici bir efsane varlığını sürdürür. Kayıp Kıta Mu. Pasifik Okyanusu'nun akıl sır ermez maviliklerinde, jeolojik çağlar öncesinde bir zamanlar var olduğu hayal edilen bu muazzam kara parçası, basit bir coğrafi konum olmanın çok ötesinde anlamlar taşır. Mu, insanlığın kolektif hafızasında yitirilmiş parlak bir altın çağa duyulan dinmeyen özlemi, teknolojik ve ruhsal açıdan zirveye ulaşmış ileri bir uygarlığın nostaljik hayalini ve modern dünyanın karmaşasında unutulmuş derin bir bilgeliğin soluk yankısını temsil eder. Popüler kültürün damarlarına sızmış sayısız romana, sinematik başyapıta, çizgi romana, video oyununa ve sonu gelmez komplo teorilerine ilham veren bu gizemli kıta Mu, gerçekten de Pasifik'in suları altında bir yerlerde mi yatıyor? Yoksa insanlığın ortak bilinçaltının, bilinmeyene duyduğu merakın ve kayıp cennet arzusunun yarattığı, cazibesi asla solmayan görkemli bir mitten mi ibaret? Bu temel sorunun peşine düşerken efsanenin filizlendiği köklere, onu besleyen iddiaların girift dokusuna ve nihayetinde bilimin soğukkanlı, kanıta dayalı ve şüpheci yaklaşımının sunduğu somut gerçeklerle yüzleşmeye doğru derin bir yolculuğa çıkmalıyız. Modern zamanlarda Mu efsanesinin popülerleşmesindeki en kilit figür, şüphesiz tartışmalı kişiliği, maceraperest ruhu ve iddialı yazılarıyla tanınan İngiliz araştırmacı, yazar ve bazı kaynaklara göre eski bir albay olan James Churchward'dur. 1926 yılında yayınladığı ve kısa sürede büyük yankı uyandıran Kayıp Kıta Mu adlı eseri, bu esrarengiz uygarlık fikrini akademik çevrelerin dışına taşıyarak geniş kitlelere ulaştırmış ve onu küresel bir fenomene dönüştürmüştür. Churchward'un tüm anlatısının ve Mu teorisinin temel taşı Hindistan'da görev yaptığı sırada veya bazı versiyonlarda Tibet'te uzak, gözlerden ırak bir tapınakta yaşlı bir rahibin, Rishi yardımıyla tesadüfen keşfettiğini ve yıllar süren yoğun çabalar sonucunda kimsenin bilmediği unutulmuş bir dilde yazılmış bu metinleri okumayı başardığını iddia ettiği Naacal tabletleri olarak adlandırdığı kadim taş yazıtlardır. Bu tabletlerin varlığına dair kendisinin anlatımı dışında hiçbir somut kanıt veya bağımsız tanıklık bulunmamaktadır. Churchward'a göre bu kil veya taş tabletler, insanlık tarihinin bilinen kronolojisinin çok ötesine uzanan, tozlu sayfaların ardında saklı kalmış, unutulmuş bir döneme, insanlığın gerçek kökenlerine ışık tutuyordu. Naacal metinlerinden edindiği bilgilere dayanarak Mu'yu şu şekilde adeta bir ütopya gibi tasvir etmiştir.
Günümüzden yaklaşık 50 bin yıl öncesinde bugünkü Pasifik Okyanusu'nun bulunduğu yerde Avustralya kıtasından bile daha büyük boyutlara sahip, doğudan batıya ve kuzeyden güneye binlerce kilometre uzanan devasa bir kıta olarak konumlanıyordu. Bu dönem Pleistosen çağına, yani buzul çağının sonlarına denk gelmekteydi. İnsanlığın modern formunun henüz evrimleştiği tarih öncesi çağların derinliklerinde bir zaman dilimiydi. Kıtanın Hawaii, Fiji, Paskalya Adası gibi günümüzdeki Pasifik adalarını da kapsadığı, bu adaların batık kıtanın dağ zirveleri olduğu iddia edilmiştir. Mu, Churchward'a göre yaklaşık 64 milyonluk devasa bir nüfusa ev sahipliği yapan bu rakam ilk iddialarındaki 14 milyondan daha sonra artmıştır ve efsanenin görkemini pekiştirmek için kullanılmış olabilir. 10 farklı kabile veya ulustan oluşan Ramu adında ruhani bir lider imparator tarafından yönetilen bir medeniyetti. Teknolojik açıdan inanılmaz derecede gelişmişlerdi. Devasa taş yapılar, tapınaklar, yollar ve kanallar inşa etmişler. Yeraltı gazlarını kontrol ederek enerji ürettikleri iddia edilmiş, hatta bazı fantastik yorumlarda uçan araçlara sahip oldukları bile söylenmiştir. Ancak Churchward'un vurguladığı asıl nokta onların barışçıl doğası, yüksek ruhsal derinliği ve doğayla kurdukları eşsiz uyumdu. Gelişmiş tarım teknikleri kullanıyor, astronomi ve matematik bilgileriyle gökyüzünü inceliyor, karmaşık sosyal sistemler ve derin felsefi düşüncelerle uyum içinde yaşıyorlardı. Telepati gibi psişik yeteneklere sahip oldukları, evrenin temel güçlerini anladıkları ve kullandıkları da iddialar arasındaydı. Mu adeta fiziksel ve ruhsal mükemmelliğin buluştuğu bir anavatan idi. Churchward'un en iddialı tezlerinden biri, Mısır, Maya, Aztek, İnka, Hint, Babil, Uygur ve diğer pek çok kadim uygarlığın aslında Mu'dan, dünyanın dört bir yanına göç eden kolonistler veya onların soyundan gelenler tarafından kurulduğuydu. Ona göre bu farklı coğrafyalardaki uygarlıklar arasında görülen şaşırtıcı benzerlikler, piramitler, dikili taşlar, ortak semboller, özellikle gamalı haç ve güneş sembolleri, benzer yaratılış mitleri, tufan hikayeleri tesadüf olamazdı ve tek bir ortak atadan, yani Mu'dan kaynaklanıyordu. Mu, tüm bu gelişmiş uygarlıkların kültürel ve genetik ana vatanı, bilginin, sanatın, bilimin, teknolojinin ve ruhsallığın ilk ve en saf merkeziydi. Mu'dan yayılan bilge, Naacal rahipleri dünyaya bu kadim bilgeliği taşımışlardı. Mu'nun bu altın çağı ve görkemli uygarlığı yaklaşık 12 bin yıl önce, bu tarih Atlantis'in batışıyla da sıkça ilişkilendirilir. Eşi benzeri görülmemiş, korkunç bir doğal felaketler zinciri sonucunda aniden ve tamamen yok oldu.
Churchward, kıtanın altında bulunan devasa gaz odacıklarının çökmesiyle tetiklenen şiddetli depremler, zincirleme volkanik patlamalar, yeri göğü inleten patlamalar ve ardından gelen devasa tsunamilerin bu bereketli toprakları ve üzerinde yaşayan milyonlarca insanı sadece bir gece veya çok kısa bir süre içinde Pasifik Okyanusu'nun karanlık derinliklerine sürüklediğini anlatır. Bu ani ve katastrofik çöküş, dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir trajediydi ve sağ kalan çok az sayıda insanın hafızasında çarpıtılmış efsaneler olarak kalmıştı. Churchward'un bu canlı, romantik ve detaylı anlatımı kayıp bir cennet, yitirilmiş bir bilgelik ve insanlığın parlak ama unutulmuş kökenleri imgesiyle birleşince özellikle 20. yüzyılın başlarındaki spiritüel arayışlar ve egzotik olana duyulan ilgi ortamında dünya çapında muazzam bir ilgi ve heyecan uyandırdı. İnsanlar modern dünyanın getirdiği savaşlar, sanayileşmenin yarattığı yabancılaşma ve ruhsal boşluk hissi karşısında Mu efsanesinde teselli buluyor, daha iyi bir geçmişin ve potansiyel bir geleceğin umudunu görüyordu. Ancak bu büyüleyici ve destansı hikayenin tam merkezinde bilimsel metodolojinin kabul edemeyeceği kritik bir sorun yatıyordu. Churchward'un tüm teorisinin yegane somut kanıtı olarak sunduğu Naacal tabletlerini kendisinden başka gören, inceleyen, fotoğraflayan, kopyalayan veya varlığını bağımsız olarak doğrulayan tek bir kişi veya kurum dahi ortaya çıkmadı. Hindistan veya Tibet'teki hiçbir saygın arkeolojik kazı, müze koleksiyonu veya tarihi kayıt, böyle sıra dışı tabletlerin varlığına dair en ufak bir ipucu bile sunmuyordu. Eleştirmenler Churchward'un bahsettiği dilin ve sembollerin uydurma olduğunu, Naacal kelimesinin Maya veya Sanskrit dillerinde anlamlı bir karşılığı olmadığını ve tüm hikayenin yazarın hayal gücünün veya belki de dönemin popüler teozofi akımlarından aldığı ilhamın bir ürünü olduğunu öne sürdüler. Bu durum Mu teorisinin en başından itibaren sağlam, doğrulanabilir kanıtlardan yoksun, büyük ölçüde spekülatif, kişisel yorumlara ve kanıtlanamayan iddialara dayalı kırılgan bir zemine oturduğunu kaçınılmaz bir şekilde göstermekteydi. Efsanelerin ve mitlerin insan ruhunu besleyen büyüleyici cazibesi bir yana bırakıldığında modern bilimin çeşitli disiplinleri Mu kıtasının varlığı hipotezine karşı ne söylüyor? Jeoloji, oşinografi, arkeoloji, antropoloji, genetik ve karşılaştırmalı dil bilim gibi alanlardan elde edilen, 10 yıllardır biriken ve sürekli güncellenen veriler, Churchward'un romantik ama temelsiz iddialarıyla ciddi ve temelden çelişmektedir. Jeolojik gerçekler, devasa bir kıta. Pasifik'te batabilir mi?
20. yüzyılın ortalarında geliştirilen ve jeolojide devrim yaratan levha tektoniği teorisi, dünyanın dış kabuğunu litosfer oluşturan devasa tektonik levhaların altındaki daha akışkan astenosfer üzerinde sürekli hareket halinde olduğunu açıklar. Kıtaların oluşumu, ayrılması, çarpışması, dağların yükselmesi ve okyanus havzalarının açılması bu hareketlerle yönetilir. Pasifik Okyanusu'nun tabanı büyük ölçüde Pasifik Levhası adı verilen dev bir okyanusal levhadan oluşur. Okyanusal kabuk, kıtasal kabuğa göre daha yoğun ve daha incedir. Kıtasal kabuk ise daha az yoğun granitik kayaçlardan oluşur ve daha kalındır. Bu yoğunluk farkı nedeniyle kıtasal kabuk, okyanusal kabuk üzerinde adeta yüzer. Churchward'un iddia ettiği gibi Avustralya'dan büyük, yani kıtasal nitelikte devasa bir kara parçasının jeolojik zaman ölçeğinde göz açıp kapayıncaya kadar kısa sayılan son 50 bin veya 12 bin yıl gibi bir sürede okyanusun kilometrelerce derinliğine tamamen batması, levha tektoniği ve izostasi prensipleriyle temelden çelişir. Böyle devasa bir kütlenin batması için akıl almaz büyüklükte jeolojik kuvvetler ve mekanizmalar gerekirdi ki bunun dünyanın bilinen jeolojik tarihinde bir örneği yoktur ve gerçekleşmiş olsaydı gezegenin kabuğunda ve mantosunda muazzam kalıcı izler bırakırdı. Bu türden hiçbir kanıt mevcut değildir. Sonar teknolojisi, özellikle çok ışınlı sonar, denizaltılarla yapılan doğrudan gözlemler, derin deniz sondajları, sismik yansıma çalışmaları ve uydu altimetrisi gibi modern oşinografik araştırma yöntemleriyle yapılan son derece detaylı okyanus tabanı haritalamaları Pasifik Okyanusu'nun zeminini büyük bir hassasiyetle ortaya koymuştur. Bu haritalar, okyanus ortası sırtlarını, derin deniz hendeklerini, Mariana Çukuru gibi, denizaltı dağlarını, guyotları ve abisal düzlükleri net bir şekilde göstermektedir. Ancak bu detaylı haritalarda batık bir kıtayı, büyük bir kıta parçasını veya Churchward'un tarif ettiği gibi batık şehir kalıntılarını andıracak herhangi büyük ölçekli bir yapıya rastlanmamıştır. Eğer Mu gibi devasa bir kıta batmış olsaydı, onun jeolojik izlerinin, kıtasal kabuk parçalarının veya erozyona uğramış yapılarının günümüz teknolojisiyle tespit edilmesi beklenirdi. Hawaii Adaları, Paskalya Adası, Polinezya, Mikronezya ve Melanezya'yı oluşturan binlerce ada ve atol, batık bir kıtanın sular üzerinde kalmış zirveleri veya kalıntıları değildir.
Bu adaların ezici çoğunluğu iki temel jeolojik süreçle oluşmuştur. Birincisi, okyanus kabuğunun altındaki mantoda bulunan sabit sıcak noktaların üzerindeki levhanın hareketiyle oluşan volkanik zincirler. Hawaii ve İmparator Denizaltı Dağları zinciri en bilinen örnektir. İkincisi, tektonik levha sınırlarında, özellikle dalma batma zonlarında meydana gelen volkanik faaliyetler sonucu oluşan ada yayları, Mariana Adaları gibi. Bu adaların tamamının jeolojik yapısı, kayaç türleri ve kimyasal kompozisyonları tipik okyanusal volkanizma ürünleridir ve kıtasal kabuktan tamamen farklıdır. Jeoloji bu adaların kökenini batık bir kıta olmadan bilinen süreçlerle net bir şekilde açıklamaktadır. Arkeolojik ve kültürel kanıtlar, kadim medeniyetler arasında gizemli bir bağlantı var mıydı? Churchward'un Mu teorisini desteklemek için öne sürdüğü Mısır, Maya, Hint ve diğer kadim uygarlıklar arasındaki piramit yapımı, güneş tanrılarına tapınma, benzer sembollerin kullanımı gibi yüzeysel benzerlikler dikkat çekici olsa da bunlar Mu gibi varsayımsal, ortak bir ataya işaret etmek zorunda değildir. Bu benzerlikler çok daha makul ve bilimsel olarak desteklenen şu faktörlerle açıklanabilir. Farklı toplulukların benzer çevresel koşullar, sosyal ihtiyaçlar veya teknolojik seviyeler karşısında bağımsız olarak benzer çözümler veya kültürel formlar geliştirmesi, örneğin piramit şeklinin statik olarak sağlam olması ve anıtsal yapılar için tercih edilmesi, tarım toplumlarında güneşin ve doğa döngülerinin merkezi önemi. İnsan beyninin ortak çalışma biçimi, sembolik düşünme kapasitesi ve arketipler, farklı kültürlerde benzer mitolojik temaların, sembollerin ve ritüellerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Tarihsel ve arkeolojik olarak kanıtlanmış ticaret yolları, göçler, fetihler ve kültürel alışverişler yoluyla fikirlerin, teknolojilerin ve sanatsal motiflerin yayılması, örneğin Helenistik dönemin etkileri, İpek Yolu ticareti. Öte yandan bu yüzeysel benzerliklerin altında söz konusu uygarlıkların dilleri, tamamen farklı dil aileleri, yazı sistemleri, hieroglif, çivi yazısı, Maya glifleri, Sanskritçe hepsi benzersizdir. Dinleri ve panteonları çok farklı tanrılar, inanç sistemleri, mitolojiler, sanat üslupları, sosyal ve politik yapıları, hukuk sistemleri ve teknolojik gelişim düzeyleri arasında devasa, köklü ve aşılamaz farklılıklar bulunmaktadır. Bu derin farklılıklar ortak bir kökenden ziyade her bir uygarlığın kendi benzersiz tarihi, coğrafyası ve kültürel dinamikleri içinde büyük ölçüde bağımsız olarak geliştiğini güçlü bir şekilde göstermektedir.
Mu efsanesiyle en sık romantikleştirilen ve gizemli bir şekilde ilişkilendirilen yerlerden biri, Pasifik'in ortasındaki izole Paskalya Adası ve onun devasa taş heykelleri olan Moai'lerdir. Ancak arkeologların Thor Heyerdahl'ın tartışmalı teorileri bir yana bırakılırsa, 10 yıllardır yaptığı titiz çalışmalar, radyokarbon tarihleme yöntemleri, yerleşim yeri kazıları, heykel yapım tekniklerinin Rano Raraku, taş ocağındaki bitmemiş heykeller ve taşıma deneyleri, analizi ve adanın paleoekolojik, eski çevre, tarihi üzerine yapılan araştırmalar, Moai heykellerinin milattan sonra yaklaşık 1200-1500 yılları arasında adaya büyük olasılıkla Doğu Polinezya'dan kano ile gelen ve kendilerine özgü bir kültür geliştiren Polinezyalı Rapa Nui halkı tarafından yapıldığını kesin olarak kanıtlamıştır. Bu heykeller kayıp bir süper uygarlığın veya uzaylıların değil, izole bir ada toplumunun sınırlı kaynaklarla taş aletler, insan gücü, ağaç kütükleri ve büyük bir toplumsal organizasyon ve inançla gerçekleştirdiği etkileyici kültürel, sanatsal ve mühendislik başarılarıdır. Ada nüfusunun daha sonraki çöküşü ise kaynakların aşırı tüketimi, ormansızlaşma ve iç çatışmalar gibi çevresel ve sosyal faktörlere bağlanmaktadır. Batık bir kıtayla hiçbir ilgisi yoktur. Moai heykelleri Mu'nun varlığına dair bir kanıt değil, insan yaratıcılığının ve aynı zamanda çevresel kırılganlığın dokunaklı bir anıtıdır. Pasifik Okyanusu'ndaki binlerce adada yaşayan yerli halkların konuştukları diller üzerine yapılan kapsamlı karşılaştırmalı dil bilimsel çalışmalar, bu dillerin ezici çoğunluğunun dünyanın en geniş coğrafyaya yayılmış dil ailelerinden biri olan Avustronezya dil ailesine ait olduğunu tartışmasız bir şekilde ortaya koymuştur. Dil bilimciler, kelime hazinesi karşılaştırmaları, ses denklikleri, gramer yapılarının analizi ve dil aile ağacı modelleri kullanarak bu dil ailesinin kökeninin büyük olasılıkla günümüz Tayvan'ı civarındaki yerli halklara dayandığını ve buradan yaklaşık 5000-6000 yıl önce başlayarak Güneydoğu Asya adalarına, ardından da Pasifik'in uzak köşelerine doğru inanılmaz bir denizcilik başarısıyla yayıldığını göstermişlerdir. Bu dillerin evrimi, dallanması ve yayılımı, Mu gibi Pasifik'in ortasında yer alan varsayımsal tek bir kaynaktan ziyade Asya anakarasından başlayıp adalar arasında kademeli olarak gerçekleşen, arkeolojik ve genetik verilerle de desteklenen, iyi belgelenmiş göç dalgalarıyla mükemmel bir şekilde uyumludur. Eğer Mu, Pasifik kültürlerinin ana vatanı olsaydı, bu dillerde ortak, daha eski bir Mu dilinin izlerinin veya tamamen farklı bir dil ailesinin bulunması beklenirdi. Ancak mevcut dil bilimsel veriler kesin olarak Güneydoğu Asya kökenine işaret etmektedir.
Modern moleküler biyoloji ve popülasyon genetiği alanındaki ilerlemeler, Pasifik halklarının DNA'ları, özellikle mitokondriyal DNA ve Y kromozomu üzerinde yapılan detaylı analizler sayesinde onların kökenleri ve göç yolları hakkında çok daha net bir tablo sunmaktadır. Bu genetik araştırmaların sonuçları dilbilimsel bulguları çarpıcı bir şekilde doğrulamaktadır. Pasifik adalarındaki yerli halkların genetik kökenleri büyük ölçüde Güneydoğu Asya'ya, özellikle Ada Güneydoğu Asya'sı ve Tayvan dayanmaktadır. Genetik veriler, adalar arasında zamanla gerçekleşen karmaşık göçleri, yerel adaptasyonları ve genetik karışımları ayrıntılı olarak ortaya koymaktadır. Churchward'un iddia ettiği gibi tüm Pasifik halklarını ve hatta Mısır, Maya gibi uygarlıkları birbirine bağlayan, Mu'dan geldiği varsayılan ortak, benzersiz ve kadim bir genetik mirasa dair hiçbir bilimsel kanıt bulunamamıştır. Aksine genetik veriler Pasifik halklarının kökenlerinin bilinen insanlık tarihi, Asya'dan başlayan göç dalgaları ve adalar arası denizcilikle tutarlı olduğunu net bir şekilde göstermektedir. Mu efsanesi neden bu kadar ısrarcı? Cazibenin derinlerdeki psikolojik ve kültürel kökleri bilimsel kanıtların ezici bir şekilde Mu'nun varlığını reddetmesine rağmen bu efsane neden hala insanları büyülemeye, hayal güçlerini ateşlemeye ve popüler kültürde kendine yer bulmaya devam ediyor? Bu kalıcı ve yaygın popülerliğin ardında yatan insan doğasına ve kültürüne dair birkaç temel psikolojik ve sosyo-kültürel neden bulunmaktadır. İnsanlık tarihi boyunca hemen her kültürde geçmişte var olmuş, günümüzün acımasız gerçeklerinden, savaşlarından, adaletsizliklerinden, hastalıklarından ve ahlaki çöküşünden uzak, bilge, barışçıl, doğayla uyumlu, bolluk içinde yaşayan ve belki de daha yüksek bir ruhsal seviyeye sahip bir altın çağı, kayıp cennet veya ütopya fikrine karşı derin, arketipsel bir özlem ve nostalji var olmuştur. Hesiodos'un Altın Çağı, Kitab-ı Mukaddes'teki Cennet Bahçesi, Platon'un Atlantis'i ve benzeri gibi. Mu efsanesi bu evrensel arayışa mükemmel bir anlatısal cevap sunar. Özellikle modern dünyanın getirdiği hızlı değişim, teknolojik yabancılaşma, çevresel yıkım, sosyal ve politik belirsizlikler karşısında bunalan insanlar için Mu, idealize edilmiş, ulaşılmaz bir geçmişe, daha basit, daha anlamlı ve daha huzurlu bir varoluş biçimine duyulan derin özlemi somutlaştırır. Mu, yitirilmiş bir mükemmellik, geri dönülemeyecek bir masumiyet ve modern insanın kaybettiği varsayılan kadim bir bilgelik imgesi sunarak teselli ve umut verir.
Gezegenimizin büyük bir kısmını kaplayan okyanusların derinlikleri, insanlık tarihinin on binlerce yıl öncesine uzanan erken dönemleri ve bazı kadim uygarlıkların kökenleri ve çöküş nedenleri hala tam olarak aydınlatılamamış, büyük ölçüde bilinmezliğini koruyan alanlardır. Bu geniş bilinmezlik ve gizem perdesi, kayıp uygarlıklar, unutulmuş teknolojiler, gizli bilgiler ve fantastik teoriler gibi spekülatif ve romantik düşüncelerin yeşermesi, kök salması ve yayılması için son derece verimli bir zemin hazırlar. İnsan doğası gereği meraklıdır. Gizemleri çözmeyi, bilinmeyeni keşfetmeyi, haritalanmamış bölgelere adım atmayı ve sıradanlığın ötesinde daha büyük, daha derin anlamlar aramayı sever. Mu efsanesi tam da bu temel insani merak duygusuna ve gizem arayışına hitap eder. Okyanusun karanlık suları altında saklı kalmış, zamanın unutturduğu görkemli bir uygarlık fikri hayal gücünü kışkırtır, macera ve keşif arzusunu tetikler. Romanlar, Lovecraft'ın Cthulhu mitosundaki etkilerden modern fantastik edebiyata, çizgi romanlar, Marvel ve DC evrenlerindeki referanslar, filmler, macera serilerinden bilim kurgu ve fantastik yapımlara, video oyunları, keşif ve macera oyunlarındaki kayıp şehir temaları, animeler ve mangalar, Japon kültüründe Mu ve Lemurya'ya sıkça rastlanır. Sözde belgeseller ve popüler müzik gibi yaygın ve etkili popüler kültür araçları, Mu, Atlantis, Lemurya gibi kayıp uygarlık temalarını bıkıp usanmadan işlemekte, bu efsaneleri sürekli olarak yeniden yorumlamakta, canlı tutmakta ve her yeni nesle farklı biçimlerde aktarmaktadır. Bu tekrarlayan ve yaygın anlatılar, efsanenin sadece belirli bir kesimin ilgisi olmaktan çıkıp kolektif kültürel hafızada derinlemesine yer etmesini ve hatta bazıları için sorgulanmaz bir gerçeklik algısı yaratmasını sağlar. Popüler kültür, Mu efsanesini bir mitolojik anlatıdan çıkarıp modern dünyanın kültürel dokusunun ayrılmaz bir parçası haline getirir. Mu efsanesi özellikle 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başındaki Teozofi Cemiyeti, Helena Blavatsky'nin kök ırklar ve batık kıtalar teorileri Churchward'u etkilemiş olabilir. Rudolf Steiner'in antroposofi akımı, Edgar Cayce'in psişik okumaları gibi ezoterik ve okült gruplar ile 1960'lardan sonra yükselen New Age akımları tarafından coşkuyla benimsenmiştir. Bu spiritüel çevrelerde Mu genellikle fiziksel bir yerden ziyade insanlığın yitirdiği kadim ruhsal bilgeliğin, yüksek psişik yeteneklerin, evrensel uyumun ve tanrısal potansiyelin kaynağı olarak görülür.
Mu, Atlantis ve Lemurya, insanlığın ruhsal evriminin önemli durakları, kayıp ruhsal mirasın taşıyıcıları ve ulaşılması hedeflenen yüksek bir bilinç düzeyini temsil eden mistik ve sembolik kavramlar olarak ele alınır. Bu akımlar için Mu, sadece bir coğrafi konum veya tarihi bir olay değil, aynı zamanda derin bir ruhsal ideal, modern materyalizme bir alternatif ve kişisel dönüşümün anahtarıdır. Özellikle internet çağında yaygınlaşan, resmi tarihin bize öğretilenlerden ibaret olmadığı, ana akım bilimin ve arkeolojinin bazı rahatsız edici gerçekleri kasıtlı olarak sakladığı veya görmezden geldiği yönündeki şüpheci ve eleştirel düşünceler bazı çevrelerde Mu, Atlantis gibi bilimsel olarak kanıtlanmamış teorilere olan ilgiyi ve inancı körüklemektedir. Arkeolojik kayıtlardaki kaçınılmaz boşluklar, tarihteki bilinmeyenler, anomaliler olarak görülen bazı buluntular ve cevaplanmamış sorular bu tür spekülasyonların ve karmaşık komplo teorilerinin kolayca doldurması için geniş bir alan yaratır. Alternatif tarih meraklıları ve komplo teorisyenleri için Mu, gerçek tarihin kayıp bir sayfası, gizli seçkinlerin veya sistemin insanlıktan sakladığı önemli bir bilginin anahtarı ve yerleşik akademik otoriteye karşı bir başkaldırı sembolü haline gelir. Sonuç olarak mevcut tüm bilimsel disiplinlerden gelen kanıtlar, jeolojinin levha tektoniği verileri, oşinografinin detaylı haritaları, arkeolojinin somut bulguları, genetiğin soy ağacı analizleri ve dilbilimin dil aileleri çalışmaları, James Churchward'un canlı bir şekilde tasvir ettiği ve Pasifik Okyanusu'nda on binlerce yıl önce var olup battığını iddia ettiği kayıp kıta Mu'nun fiziksel varlığına dair hiçbir somut, güvenilir, tekrarlanabilir ve bilimsel olarak kabul edilebilir kanıt bulunmadığını ezici bir çoğunlukla ve kesin bir dille ortaya koymaktadır. Tüm bu bilim dalları Churchward'un temel iddialarını desteklememekte, aksine onları sistematik olarak çürütmektedir. Teorinin başlangıç noktası olan Naacal tabletleri gibi sözde kanıtlar ise bağımsız kaynaklarca doğrulanamayan, büyük olasılıkla kurgusal veya yanlış yorumlanmış şüpheli iddialardan öteye gidememiştir. Ancak Mu, haritalarda yeri olmayan, jeolojik kayıtlarda izi bulunmayan, fiziksel ve tarihi bir gerçeklik olmasa da inkar edilemez bir şekilde güçlü ve etkileyici bir kültürel fenomen olarak varlığını sürdürmektedir. O, insanlığın engin bilinmeyene duyduğu köklü merakın, geçmişin idealize edilmiş altın çağlarına yönelik romantik nostaljisinin daha iyi, daha adil, daha bilge ve daha uyumlu bir dünya arzusunun ve en önemlisi insan hayal gücünün sınırsız, yaratıcı ve dönüştürücü potansiyelinin canlı, parlak bir yansımasıdır.
Efsaneler ve mitler bize her zaman olayların nasıl gerçekleştiğine dair tarihsel gerçekleri doğrudan aktarmasa da insan ruhunun derinlikleri, kolektif bilinçaltımız, en derin umutlarımız, en büyük korkularımız, evrensel arzularımız ve kültürel değerlerimiz hakkında paha biçilmez bilgiler sunabilirler. Mu da tıpkı mitolojik ikizleri Atlantis, Lemurya, Hiperborea ve diğer kayıp diyarlar gibi bilimsel olarak var olmasa bile insanlığın kolektif hafızasında, kültürel anlatılarında, sanatsal ifadelerinde ve en önemlisi hayal gücünün sonsuz okyanusunda yaşamaya devam eden büyüleyici, ölümsüz ve sembolik bir mittir. Bilimin sunduğu soğukkanlı, rasyonel gerçeklerle cesurca yüzleşirken, bu türden kadim ve modern efsanelerin sahip olduğu derin kültürel, psikolojik ve sembolik önemi de asla göz ardı etmemek, onları insanlık deneyiminin zengin, karmaşık ve vazgeçilmez bir parçası olarak kucaklamak ve anlamaya çalışmak gerekir. Mu, belki de sular altında değil ama insan ruhunun derinliklerinde yaşamaya devam etmektedir. Pasifik'in derinlikleri hala sırlarla dolu. Mu efsanesi belki de bunlardan sadece biri. Yoksa daha fazlası mı var? Sizce okyanusların altında ya da tarihin tozlu sayfalarında bizi bekleyen başka hangi sırlar olabilir? En ilginç teorinizi yorumlara yazın.